Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çilek tarhana geldik.
Evet arkadaşlar, bugün çilek tarlasına geldik. Zeynoş'ta çilek toplayacağız birlikte. Evet Zeynoş.
Aha, ben bir tane buldum, bir tane buldum.
Kırmızı olanları koparabilirsin.
Nefis bak.
Çok güzel annem dalında, değil mi?
Attım kovaya. Oh!
Kırmızı olanları kopar. Şu kırmızı olanlar anneciğim, bak kırmızıları.
Burada da var. Bunu da koparım. Oh!
Dur bekle bir dakika. Dur.
Mis gibi olmuş.
Şu kırmızı olanlara bir bak. İyice kırmızı olanlar. Hepsini değil bak.
Gel kızım.
Arada kırmızı olanları, tamam mı? Hı.
Doğal doğal çilek topluyoruz bugün, değil mi Zeynep?
Kıpkırmızı.
Evet.
Evet, bugün doğal doğal çilek topluyoruz.
Evet.
Zeynep'ciğim kıpkırmızı olanları topla, tamam mı kızım?
Kıpkırmızı bak.
Evet, kıpkırmızı olsun.
Hı. Aa, benim var valla.
Yesin. Zümra al kızım, yiyecek mi? Evet, bugün Zümra da çilek yiyecek arkadaşlar, böyle doğal doğal.
Hayır, yeme. Hadi ye.
Hı.
Yemeyin. Yıkadıktan sonra.
Hadi bakalım.
Hadi bak.
Yıkadıktan sonra yiyelim.
Geç ya şuraya.
Zeynep annem ileriye de gidebilirsin bak.
Olgunlarından, az, az göklerinden.
Zeynep baban babanın olduğu yerden de gidebilirsin.
Boyası çıktı elime.
Ya işte şöyle kopar.
Yavaş yavaş git bak.
Burada iki tane kopardım.
Birer tane birer tane birer tane kopar ama, tamam mı? Hadi birer tane kopar.
Tamamdır. Oh, mis gibi. Bakın.
Evet arkadaşlar, kıpkırmızı böyle.
At kovaya. At kovaya.
Bana bak. Bekle öyle bir de resim alayım dur. Evet. Zümra bak. Evet arkadaşlar. Çok güzel çilekler var burada. Kıpkırmızı Zeynoş topluyor şu an. Kendi elleriyle.
Ay, şurada var. Anlamıyorum. Oo, bir sürü.
Çok güzel annem.
Evde yıkayacağım, yiyeceğim.
Evet.
Yani yıkamamız lazım. Çok kirliler.
Zümra. Bak bakalım bir. Çilek mi topluyorsun?
Arkadaşlar.
Evet, çilek topluyor.
Arkadaşlar. Arkadaşlar, bunu yıkamadan yememeliyiz. Yıkadıktan sonra yiyelim.
Bence de, değil mi anneciğim?
Evet, hasta olurum ben.
Hadi ileriye git.
Ben daha hastadan yeni çıktım.
<laughs> Canım benim. Hadi ileriye git, ileriden topla.
Ateşimden daha yeni.
Zümra. Evet, Zümra da çilek topluyor.
Onu şu yana doğru hatta şeyse bak kırmızılarından.
Yok mu annem? Ben sana koyayım, getir bir tane. Zümra. Dur. Ay ben kızıma çilek koydum.
Akrabaymışız da haberimiz yok. He? Vallahi hiç bilmiyorum ben. Kaç var mıydı bu?
Asubay falan derler değil mi? He?
Yok, çürük. Şurada kırmızı. Şuradakini alalım.
Evet annem o şekilde toplayabilirsin. Bak çok güzel kıpkırmızı. Zümra gel sen de. Bak kızım burada da var Zeynep.
Çilekler dolmuş.
Çok güzel arkadaşlar. Gördünüz mü? Böyle kıpkırmızı.
Arkadaşlar bakın. Bakın.
Evet Zeynoş topladı kendi çileğini. Bu şekilde dalından kopar anneciğim. Şöyle bak şu şekilde topar. Tamam mı anneciğim? Hı. Evet arkadaşlar. Çok güzel.
Mükemmel.
Mükemmel. Doğal doğal topluyoruz. İleriden de toplayabilirsin.
Toplayacağım.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şu şekilde. Organik organik topluyoruz.
Nefis.
Nefis.
Nefis bakın.
Kıpkırmızı olanları al anneciğim. Büyük büyük kırmızı olanları al, tamam mı? Evet kızım gel.
Hadi geliyor arkadaşlar, size bir tane daha çilek göstereyim.
Evet arkadaşlar. Hı.
Anam benim kızım da çilek topluyor.
Hmm.
Çilek gibi kız maşallah.
Haydi bakalım.
Aa, arkadaşlar. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Evet içinden. Annem çiçeğini koparmam. Anneciğim bu çilek olacak tamam mı kızım? Bunu koparmıyoruz. Çilekleri topluyoruz sadece.
Ben şurada durdum.
Evet. Zümra topladın mı sen de?
Çok ağır olacak var ya, dışına dışına dolacak.
Aferin sana da. Evet. Zümra'ya da verelim bir çilek. Dur koparamamış. Al Zümra'cığım. Al kızım. Ay. Çok güzel değil mi annem? Dayanamadık yedik biz ya. <laughs> İçine koyalım. Ben sana vereyim mi bir daha? Kırmızı olanları topla kızım. Al bakalım Zümra'cığım. Tut bakalım. Tamam çektim seni de gel. Gel buraya ben sana vereceğim. Ben sana vereceğim şimdi gel. Zeynep'ciğim güzel olanları kopar tamam mı? Böyle kırmızı olanları. Zeynep'ciğim bak buradakiler de çok güzel. Baktın mı bunlara? Bak arkadaşlar şöyle çok güzel dalından taze taze.
Bakın. Ben zaten topladım bir sürü bakın.
Kıpkırmızı. Evet arkadaşlar.
Ben zaten bir sürü topladım. Ağır ağır oldular.
Bana bak bir. Çilek kız oldu Zeynoş. Buradan da toplayabilirsin anneciğim.
Anne bak bebekliğim gibi duruyorum bakın.
Bak bak bak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kıpkırmızı.
Yüzüme bakın. Aynı bebekliğim gibi duruyor.
Evet.
Bakın bebekliğim gibi duruyor.
Evet anneciğim.
Arkadaşlar.
<laughs> Çok tatlısın. Hadi kıpkırmızı olanları topla bakalım. Çok güzel arkadaşlar.
Mükemmel, canım çekti ya. Yemem istiyorum.
Zümra'ya da vereyim şöyle.
Ama yemeyeceğiz yıkamadan.
Al kızım benim. Al Zümra'cığım. Ay hiç dayanamayız biz çileğe.
Arkadaşlar!
Arkadaşlar.
Arkadaşlar!
Evet.
Bakın.
Çok güzel değil mi annem?
Dikkat edin, böcekler de var. Ben dikkat ediyorum. Hı. Mükemmeller çilekler de var.
Kırmızı olanları al anneciğim, tamam mı?
Oh oh nefes. Mükemmeller.
Tamam, birer tane birer tane koparıyorsun.
Şuna.
Dur. Hı. Evet arkadaşlar böyle. Hadi kızım. Çileklere devam edelim şu şekilde. Al Zümra'cığım, yedin mi? Oh oh. Hı.
Mükemmel. Aman. Her türlü düşürüp duruyorum ya.
Zeynoş çilek kız oldu.
Tamına kadar doldu.
Zeynoş'um. Kırmızı olanları al anneciğim bak, tamam mı?
Alıyorum kırmızı olanları.
Bak, bak bana bakar mısın bir? Şöyle bak, büyük ve kırmızı olanları al, tamam mı? Al kızım. Büyük ve kırmızı.
Şunu çekeyim. Çekeyim.
Tamam, böylelerini şey yapma çok, tamam mı? Bunlar tatlı olmaz o yüzden. Koparma yani.
Hı.
Kırmızı olanları kopar.
Mükemmel bir şey çekiyorum.
Zümra gel annem hadi sen de. Zeynoş. Anneciğim bak, kırmızı olanlar burada da var anneciğim. Böyle bu şekilde kırmızıları kopar bak. Tamam mı?
Bak zaten ben kopardım.
Şöyle bak, kıpkırmızı olsun.
Kıpkırmızı.
Evet.
Kovaya atalım.
Tamam.
Tamına kadar dolu bakın.
Tamam yeter şu an anneciğim o.
Hayır yeter değil, hepsini yiyeceğim.
Baban da topladı çünkü, yeter kızım.
Yok kadar değil.
Arkadaşlar şu şekilde çok güzel. Dalından taze taze koparıyoruz ve
Ne? Hayır.
Evet, Zeynoş çileğini topladı. Değil mi Zeynoş?
Evet.
Efendim Zümra. Sana da vereyim mi çilek? Bekle, sana da koparalım, dur. Al kızım. Al bakalım. Git oradan. Zümra geçecek. Heh. Hadi geç bakalım. Kalk bakalım anneciğim. Hoppala. Al kızım. Tamam hadi yürü.
Oo, bir milyon abindeki.
Çok güzel annem. Evet arkadaşlar.
Bakın kıpkırmızı. Bak bembeyaz yok zaten.
Bugün çilek tarlasında güzel bir vakit geçirdik.
Anne bence videoyu kapatmayalım. Ben tam tamına dolduracağım. Yiyeceğim onların hepsini taze taze.
<laughs> Çok tatlısın annem.
<laughs> Ay, hiç video durdurmayalım. Tam tamına dolduracağım.
Tamam.
Dişine kadar yiyeceğim, yiyeceğim, yiyeceğim. Nefis taze taze yiyeceğim.
Hadi bakalım. Yeter.
Durşiyen gel, burada ne var Durşiyen?
Hadi yeter.
<laughs> Gel Durşiyen. Durşiyen gel.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu şekilde.
Kapatma. Tam tamına dolduracağım, yiyeceğim.
Evet arkadaşlar, siz de çileği seviyorsanız
Dişine kadar. Zaten ben şu kadar yiyorum.
bizim videomuzu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.